Bence güzel. Yapmanızı e, tavsiye ederim. Bu giriş çeviri giriş çeviricisi diye bir şey var arkadaşlar. Giriş çeviricisi herhalde. Bu etkinlik henüz başlamadı diyor. Onun ne olduğunu tam bilmiyorum. Arkadaşlar mesela bir taraf seçtiniz ve kazandı o taraf. Size bir nihai kazanan taraf özel, özel ödülleri ver-, verecek arkadaşlar. Şansın için savaş diyor. Şansımız için savaşacağız arkadaşlar. İşte ne verecek? Bizim tarafımız kazanırsa atölye fişi, silah fiş, elmas fiş verecek arkadaşlar. Bunlar da, e, şey yapmış olalım. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Halit. Bugün yepyeni bir, bir o kadar da eğlenceli olan bir Free Fire videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün size yeni gelen etkinlikleri göstereceğim. Ama önce şu an, şu an şu izlediğiniz videoya bir like atıp ve abone butonuna da basmayı unutmayın. Artı olarak da yeni katıl butonumuz açılmıştır arkadaşlar. Katıl butonumuzda işte canlı yayınlara özel emojiler falan. Canlı yayınlar da yakında geliyor arkadaşlar. En fazla bir hafta iki haftadan gelir arkadaşlar canlı yayınlarda. Onu da söyleyeyim. Şu an abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve hemen yeni gelen etkinliklerimizi gösterelim. Şuradan arkadaşlar yepyeni bir etkinlik gelmiş. Getirenler e, versus Liberi taraftarları arkadaşlar. Bunlar ne yapacak? İşte bir taraf seçeceksiniz arkadaşlar. Mesela getirenleri seçtiniz arkadaşlar. Burada işte, e, bazı görevler var. Buradan görevler yapmanız gerekiyor. Mesela altı oyun oynayınca işte, e, şundan falan verecek. Günlük girişte işte bir oyun oynayınca, üç oyun oynayınca. Ben bunları bitirdim. Sadece şu altı oyun oyna görevi kaldı. Bunu da yapacağım birazdan zaten. Arkadaşlar işte bu ne yapacak, size bazı şeyler göstereceğim. Öncelikle arkadaşlar burada işte kaykay falan var. Bu gördüğünüz şeyler. Mesela kaykay böyleymiş. Bence, e, güzel. Arkadaşlar işte böyle şeyler var. İşte sarı çizgi, e, gizli bıçak. Bu şey, ö-, bunlar ödüller arkadaşlar. Bu tarafın ödülleri. E, bu tarafta da arkadaşlar işte böyle efsane getirenler, e, efsane bir şey var. Getirenlerin pini falan. Bu kıyafetler var. Al-, açlık seti, açlık, e, ateşi falan. Saçlar var arkadaşlar. Bunları almanız için günlük giriş yapıp üç tane şunlardan toplamanız gerekiyor. on sekiz gün sürecek. Ee, on sekiz gün boyunca üç tane yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Görevlerimiz zaten çok basit. Bilmiyorum günlük olarak değişecek mi? Ama arkadaşlar, e, görevleriniz çok basit. Giriş yapacaksınız. E, ve bir oyun oynayacaksınız. Sonra üç oyun oynayacaksınız. Sonra da altı oyun oynayacaksınız ve üç tane bundan alabileceksiniz arkadaşlar. E, bence güzel. Yapmanızı, e, tavsiye ederim. Bu giriş çeviri giriş çeviricisi diye bir şey var arkadaşlar. Giriş çeviricisi herhalde.
Çeviricisi diye yazmışlar. Bu etkinlik henüz başlamadı diyor. Onun ne olduğunu tam bilmiyorum. Arkadaşlar mesela bir taraf seçtiniz ve kazandı o taraf. Size bir nihai kazanan taraf özel, özel ödülleri ver-, verecek arkadaşlar. Şansın için savaş diyor. Şansımız için savaşacağız arkadaşlar. İşte ne verecek? Bizim tarafımız kazanırsa atölye fişi, silah fiş, elmas fiş verecek arkadaşlar. Bunlar da e, şey yapmış olalım. Şu yeşil şeye basabiliyor mu? Arkadaşlar e, hücum iki ayaklanma diye bir etkinlik var. Hücum modu geldi sanırım. E, etkinlik başladığında bir taraf seç ve kıyım puanlarını kazanmak için görevler ve yarışmaları tamamla. Görevler ve yarışmaları tamamlayacağız. Hücum jetonları toplayarak jetonlara özel ödüller karşılığında kamp mağazasından değişeceğiz. Yani daha yeni gösterdiğim yer. Etkinlik sonunda ise en yüksek kıyım puanına sahip ta- sahip taraf, yani tarafımız bonus kazanan ödüllerle ödüllendirilecekmiş arkadaşlar. Giriş çevirisi neymiş? Her günlük giriş için farklı ödüller talep edilen kadar talep edilene kadar seni bekler. Özel günde e, giriş yaparak harika ödüller kap diyor. Böyle görevler var arkadaşlar. Böyle etkinlik. Bu etkinliği anlamadıysanız anlatmış oldum arkadaşlar. Şimdi başka etkinlikler de göstereceğim. Hala devam eden bir etkinliğimiz var. Ee, bu e, hücum versus buralar açılmıyor arkadaşlar, ben de bilmiyorum ne. Anketimize katılın arkadaşlar. Anket katılın, belki ödül verir. Ee, bu anketi de bence yapın. Ben katılamadım ama arkadaşlarım bana ödül verdiğini söylüyor. Siz yine de bir tane e, bakın. İndirim çarkı var arkadaşlar. Bunu çevirmediyseniz hala çevirebilirsiniz. Ben çevirmiştim. E, yüzde seksen indirim gelmişti. Bir elmasın gelmesini çok isterdim. E, bir elmas gelse arkadaşlar on elmasa yenilerdim falan filan, bir şeyler yapardım. Pardon, bana yüzde yetmiş beş indirim gelmiş ve işte Elite Pass mesela iki yüz elmas. Almayacağım. Yani alabilirdim ama almayacağım. Önemli değil yani Elite Pass. Zaten e, şeyime bakarsanız almamış. Çoğunu almamışımdır. İki tanesini falan almışımdır. Evine şan şöhret diye bir etkinlik var. Bunu hala yapmadıysanız bence bu tarafa katılın. Bayağı iyi bir etkinlik arkadaşlar. Ben ilk hafta böyle dereceye falan girmiştim ilk haftasında. yüzde beşlerdeydim. Ee, ikinci haftasında bayağı düştüm, hiç klasik modu falan oynamadım. Ya bilmiyorum, oynamayı da pek düşünmüyorum aslında. Zaman kaybı da olabilir. Yine de tabi e, aranızda belki bayağı şey yapmak isteyenler vardır.
Ee, burada arkadaşlar bölgemizi seçip e, katılacağız. Battle Royale modunda her oynadığında işte klasik ya da dereceli puan toplayacağız. Her O L B içinde yüz elli puan, her ikinci sıra için yüz puan, her üçüncü sıra için de elli puan e, ve her leş ve her leş içinde on puan kazanacağız. Geçerli aktiviteler, ödüller kazanabiliriz arkadaşlar. Haftalık bireysel skor mesela benim yaptığım, benim yaptığım yani yüzde beşliğe girdiğim ödüller falan vardı. Sezonluk bireysel skor var arkadaşlar. Ee, sezonluk yani bireysel skor. Sezonluk küresel skor yani Türkiye işte Yunanistan, ee, öyle ülkelerin şeyi, dönüm noktası ödülleri e, falan. Bireysel ödüllere bulunduğu bölgedeki puana göre kazanılır falan arkadaşlar. Hemen şuraya bir girelim. Neyse arkadaşlar girmeyelim, boş verin. Ee, zaten benim telefonda bu telefonda açılmadığını şimdi hatırlıyorum. Arkadaşlar e, Asya Akademisi P doksan geldi. Çevirmenizi tavsiye ederim. Asya Akademisi Atölye geldi. Tabi biliyorsunuzdur. İşte Wolfrahh karakteri şanslı otomatta falan diyor. Şanslı otomatta dediğim karakterli otomatta sanırım. E, etkinlikler geldi. Mega indirim arkadaşlar. Bu çok önemli bir indirim. Yani kıyafetlerde falan bir sürü indirim var sanırım. yüzde yetmişe varan indirimler var. E, bakmıştım ben buraya. Mesela şu dokuz yüzden dört yüz elliye falan düşmüş. İşte üç yüze baya iyi yani. Bence e, eğer sevdiğiniz ve alamadığınız bir şey varsa alabilirsiniz arkadaşlar. E, mesela bakın ben şunu almanızı tavsiye ederim. İşte bakın bunlar baya iyi. Şunu bence özellikle alacaksanız bence bunu alın arkadaşlar. E, paketlerde falan indirim var mı bilmiyorum. Sadece moda da var herhalde. E, şu üst şeylerimizde aynen. En aşağıda ne varmış merak ettim. Şu varmış. Mevcut mevcut mevcut. Neyse arkadaşlar, e, eğer e, alacağınız bir şeyler varsa, yani almak istediğiniz ama alamadığınız bir şeyler varsa buradan alabilirsiniz. İndirim gelmiş çünkü yüzde yetmiş indirim, yüzde altmış, yüzde elli falan rastgele indirimler var. yüzde kırk falan da varmış. Bu e, etkinlikte de bu etkinliği de göstermiş oldum. Asya Akademisi yüklemesinde efsane bir gardiyan deseni var. Bence bayağı iyi. Bence e, almanız gerekiyor. Yani tabi alabilirsiniz onu da. Top düşürmece etkinliği gelmiş. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Girmeyecek sanırım yine. Bu telefon kötü. İndirim çarkınızı çevirin arkadaşlar. Bölgesel savaş yapın. Günlük birlik ödülleri falan var. Arkadaşlar videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atmadıysanız like, abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Ee, bir sonraki videolar için cidden beğenin. Her zaman e, sizin anlamanız için etkinlik videoları atmaya çalışıyorum. İnşallah beğenmişsinizdir arkadaşlar.
First blood.